Sensizlikle başlarken gecenin karanlığı, gözlerimde kırağı taneleri birikir. Vuslatım ateşe döner. Dalımda kaç hevesim kırılır bilmem. Ne gelebilir diye beklerim, ne de gidebilirim. Gönlümün ateşi harlandı durmaz. Üşür yüreğim, sıcağı duymaz. Bugün boğazıma urgan sarılmış, kaldırımda kalmış bedenim. Yıldızlar kayboldu bir bir. Bulutlar ay ışığına perde oldu. Nehirler karardı, sular duruldu. Saatler durdu, sanki zaman akmaz oldu. Gökler ağladı, döktü yükünü. Matem günü gibi yüreğim yollara düşmüş. Ne gelebilir diye beklerim, ne de gidebilirim. Şiirlere sordum seni, bilmediler. Mısralar, dizeler, yol vermediler. Yüreğimde düğümlenen kelimelere, boğazımdaki düğümler el vermediler. Gözümden akan yaşlar yüreğime dökülür. Sen diye çağırdığım kapılar yüzüme örtülür. Ne kimse bilir seni, ne hayalin önümden çekilir. Ne gelebilir diye beklerim, ne de gidebilirim. Aşkımızın kokusu kaldı üzerimde. Beni tanımasan da tanıtırdım sevgimle. Senden gelsin kurşun, başım gözüm üstüne. Ama yeter ki yel gelsin, kokunu geri getirsin üzerime. Ben seni ne gelebilir diye beklerim, ne de senden gidebilirim.